Günaydın arkadaşlar. Videomu pas geçebilirsiniz ya da insaniyet ya da inayet namına dinleyebilirsiniz. Karton kutuların arasında yaşamak diye bir tabir vardır. Bunu sadece sokakta kalanlar bilir, evsiz kalanlar bilir. Az önce göstermek isterdim ama sırf gururu incinmesin, rencide olmasın diye göstermek istemedim. Ben Ukrayna'da bir pazar yerindeyim. Pazar yerinde de şöyle karton kutuların arasında yaşayan bir hanımefendi vardı. Ama göstermek istemedim hanımefendiyi. Niye biliyor musunuz? Onun gururu rencide olmasın, o rencide olmasın diye. Rabbimden tek dileğim var. Rabbim sen hiç kimseyi sokakta, dışarıda, yalnız başına korunmaya muhtaç halde bırakma ya Rabbil Alemin. İsteseydim gösterirdim. Hanımefendi orada otururken de gösterirdim. Şu köşede otururken de gösterirdim. Ama göstermek istemedim. Sonra diyeceklerdi ki bir başkasının üzerinden yayın devşiriyor, bir başkasının üzerinden demagoji yapıyor, ajitasyon yapıyor. Ya Rabbil Alemin, alemlerin Rabbi, sen hiç kimseyi sokakta bırakma. Sana yalvarıyorum. Sokakta kalan insan aciz kalan insandır, aziyet içinde olan insandır ve kalbinde inayet olan herkesten tek bir ricam var. Lütfen. Sizler sıcak yuvalarınızda otururken dışarıda buz gibi havada yaşamak zorunda olup da yaşamak zorunda kalanlara ellerinizi açınız, gönüllerinizi açınız. Yüreklerinizdeki insanlığı yardım etme duygusunu açınız. Lütfen sizden rica ediyorum. Bugün ben sokakta değilim. Yarın ya da öbür gün kalabilirim. O benim korkum değil. Ama ben sokakta kalan insanlara gerçekten üzülüyorum. Sizler sıcak yuvalarınızda otururken sokakta kalan insanlar için ne yapıp yapmadığınızı bir düşünün lütfen. Düşünün. Bugün bizlerin başını sokacak evi varken yarın öbür gün başlarımızı sokacak evimizin olmadığını düşünün.
Ben burada kartonların arasında oturan bir kadın görüyorum. Ve her sabah ve her gün. Ama şu an o kadını göstermiyorum çünkü o kadın yok. Video çekmek için bekledim. O kadının gitmesini bekledim. Buz gibi havada şöyle kapanmış. Ayakları buz gibi, elleri buz gibi, vücudu buz gibi ve sokakta kalan bir kadın. Siz sokakta kalan insanlar için ne yapabileceğinize bir bakın. Lütfen. Artık önünüze gelene hava atmayı bırakın. Önünüze gelene, yaşınızdan büyük olan insanlara bile saygısızlık yapmayı bırakın. İnayet denilen olguyu yüreğinizde, şurada hissetmeye bakın. İnsanlık ölmüşse benim memleketimde, benim memleketim zaten hiç Müslümanım diye geçinmesin. Ben elim memleketindeyim, apayrı bir yerdeyim. Onlara bir şey diyemem. Ama ben kendi memleketime sesleniyorum. Sokakta kalan her insana lütfen bir bakın ne haldedir diye. Ve elinizden ne geliyorsa yapmaya çalışın lütfen. Zor mu? Çok mu zor? Siz sıcak çorbanızı içerken, siz sıcak çayınızı içerken dışarıda kalan insanların buz gibi havada neler hissettiğini bir düşünün. Yardıma o kadar muhtaçlar ki muhtaç olduklarını sizlere dile getiremiyorlar. Niye? Çünkü utanıyorlar. Utanmaları için bir sebep yok. Ama sokakta yaşayan insanlara lütfen yardım edin. Elinizden geleni yapın ki vicdanınız rahat olsun. Komşusu aç iken tok yatanın Allah yanında değildir. Sokakta kalan vatandaşını görüp de yardım etmeyenin de Allah yanında değildir. Sizin Allah'ınız yanınızda olabilir. Ama benim bildiğim bir tane Allah var yukarıda, yaratıcı olan. Eğer ben elimden geleni yapmıyorsam o benim de yanımda değil. İnayeti, insanlığı unutmayın, olur mu? Lütfen rica ediyorum. Herkes özüne dönsün.